Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in Hayatı altı, altıncı sınıf Hazreti Muhammed'in Hayatı dersinde sizlerle birlikteyiz. Hazırlamış olduğumuz sorularımıza bakalım. Ünitemizin ismi Hazreti Muhammed'in Hayatı hikayesini bir hatırlayalım. Bu ünitemizle ilgili hazırladığımız sorularımıza bir bakalım. bir. Haram aylarda yapılan savaşlara ne ad verilir? A. Fiten, B. Gazve, C. Ficar, D. Seriye. Arkadaşlar, Peygamberimizden önce de İslamiyet'ten önceki Mekke'deki yaşam tarzına cahiliye dönemi deniliyordu. Bu dönemde Mekkeliler sürekli, özellikle kabileler birbirleriyle kavga yaparlardı. Dövüş kavga hiç eksik olmazdı. Sadece yılda dört ay dinlenirlerdi ki bu aylar haram aylar olarak da ifade edilebilecek aylardır. İşte bazen hızlarını alamazlardı. Bu ayda da kavgaya, dövüşe devam ederlerdi. İşte haram aylarda yapılan savaşlara Ficar savaşları deniliyormuş. Fiten fitnenin çoğuldur. Gazve peygamberimizin başında bulunduğu işte orduya, sefere gazve deniliyor. Peygamberimizin görevlendirdiği kişilerin yaptığı seferlere de seriye deniliyordu. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Yani Ficar savaşları demek ki haram aylarda yapılan savaşlardanmış. Hazreti İbrahim'in yolundan yürüyen ve putlara tapmayan kimselere ne ad verilir? A. Muhadran, B. Hanif, C. Sabi, D. Müşrik. Evet arkadaşlar, İslamiyet öncesi Mekke'de çeşitli dinler vardı. Bu dinler içerisinde putperestlik, e, Haniflik, Musevilik, Hristiyanlık, işte Sabilik vesaire gibi birçok dinler vardı. İşte bunlar içerisinde Hazreti İbrahim'in yolundan giden ve Allah'a inanan insanların e, inanmış olduğu inanca, dine ne deniyordu? Hanif dini deniliyordu. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Cahiliye devrinde Mekke şehrinin yönetimi için oluşturulan meclise ne ad verilir? A. Ficar, B. Darun Nedve, C. Hilfül Fudul, E. Ayan Meclisi. Evet arkadaşlar, cahiliye döneminde Mekke'nin yönetimi Mekke şehir devleti şeklindeydi. Bir meclisi vardı. İleri gelenler bu mecliste toplanırdı. Şehirle ilgili önemli kararlar bu mecliste alınırdı. Bu meclise Darun Nedve deniliyor. Peki diğerleri nedir burada? Ficar, haram aylarında yapılan savaşlardı. Hilfül Fudul ise Erdemliler Hareketi olarak adlandırılan bir cemiyet idi. Ayan Meclisi diye bir meclis de yoktur zaten Mekke'de. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Peygamber Efendimiz Kureyş'in hangi koluna mensuptur? A. Teymoğulları, B. Ümeyyeoğulları, C. Haşimoğulları, D. Mahzunoğulları. Arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Kureyş'in Haşimoğulları soyuna mensuptur. Annesi de Zühreoğulları soyuna mensuptur. Demek ki Haşimoğulları soyundan gelmekte. Doğru cevap C seçeneğidir diyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi cahiliye dönemi toplum hayatı için söylenemez? A. Kadın erkek eşitliği vardır. B. Kan davaları yaygındır. C. Kabilecilik anlayışı yaygındır. E. İçki, kumar gibi kötü alışkanlıklar yaygındır. Öncelikle cahiliye devri ne demektir arkadaşlar? Kime cahil denilir? Cahil, bilgisiz insan. Peki neyi bilmeyen, okuma yazma bilmeyen insan cahil midir örneğin? Değil aslında. Mesela Peygamber Efendimiz de okuma yazma bilmiyordu. Peki o zaman kimdir cahil? Allah'ı bilmeyen cahildir. Kendini bilmeyen cahildir. İşte arkadaşlar İslam öncesi Arap toplumu kendini bilmeyen, densiz insanlarla dolu olan bir toplumdur böyle. Kendi kız çocuklarını bile diri diri toprağa gömen insanlarla doludur. Peki o dönemin toplum hayatı için söylenemez. Kadın erkek eşitliği var mıydı? Asla yoktu. Kendi kız çocuklarını diri diri toprağa gömen insanlar kızları erkeklerle eşit sayarlar mı? Saymazlar. Doğru cevap A'dır. Kan davaları sonuna kadar arkadaşlar yıllarca süren kan davaları vardı. Kabilecilik anlayışı vardı ki kendi kabilesinden birisi bir suç işlese bütün kabile ondan sorumlu olurdu. Artık sokağa çıkamazlardı. İçki, kumar, kötü gibi kötü alışkanlıkların tamamı sonuna kadar, dibine kadar neyi vardı? Bunlar da uygulanıyordu. Demek ki kadın erkek eşitliği yokmuş. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Efendimizin süt annesidir? A. Şifa Hatun, B. Fatma binti Esed, C. Halime, D. Fatma binti Abdullah. Evet, Peygamber Efendimizin arkadaşlar bir yaşından dört yaşına kadar yanında kaldığı süt annesi Halime'dir. Doğru cevabımız o zaman C seçeneği olacaktır. Cahiliye devrinde zulmü engellemek amacıyla kurulan Peygamberimizin de katıldığı cemiyetin adı nedir? A. Hilfül Füdul, B. Darul Erkam, C. Ficar, D. Darun Nedve. Evet arkadaşlar, cahiliye döneminde Ficar savaşlarından sonra Mekke'de artık düzen bozulmuştu. Güçlüler zayıfı eziyordu. Hele dışarıdan gelen ticaret kervanları soyulmaya başlamıştı. İşte bir gün bu kervan sahiplerinden bir tanesi Safa Tepesi'ne çıkarak hiç mi insaf sahibi, vicdan sahibi yok, malımı çaldılar, hiçbir şey demeyecek misiniz şeklindeki feryat üzerine Abdullah bin Cübeyr'in evinde toplanan insanlar arkadaşlar ne yapmışlardı? Hilfül Füdul, Faziletliler Derneği ya da nedir işte arkadaşlar, Erdemliler Hareketi olarak adlandırılan bu cemiyeti kurmuşlar. Peygamber Efendimiz de yirmi yaşında bu cemiyete üye olmuştur. Doğru cevap A seçeneğidir. Peki diğerleri nedir? Darul Erkam, Peygamberimizin dini tebliğ ettiği evin ismidir arkadaşlar. Ficar zaten söylemiştik. Darun Nedve de daha önce çıkmıştı. Yani neydi bu da? Meclis. Mekkelilerin meclisine de Darun Nedve deniliyordu. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.
Hazreti Muhammed'e peygamber oluncaya kadar hangi dinin gereklerine göre ibadetini yapmıştır? Hazreti Muhammed hangi dinin gereklerine göre ibadetlerini yapmıştır? A. Hristiyanlık, B. Musevilik, C. Haniflik, D. Mecusilik. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz kendisine peygamberlik gelinceye kadar Hazreti İbrahim'in dininin bakiyesi olan, devamı olan Haniflik dinine göre ibadetlerini yapmıştır. Bu din bozulmamıştı. Tevhid inancı, yani Allah'ın varlığına, birliğine inanan bir din idi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Peygamberimize şiddetle düşmanlık eden amcası Ebu Leheb hakkında inen sure hangisidir? A. Zuhruf, B. Vaka, C. Nasr, D. Tebbet. Arkadaşlar Ebu Leheb peygamberimizin tebliğinin karşısındaki en böyle tehlikeli adam olmuştur. Hep ona karşı çıkmıştır. Daha da ileri gitmiştir, ona zarar vermiştir. Hatta gideceği yollara dikenler dökmüştür ki ayakları kanlar içerisinde kalmış Peygamber Efendimizin. Bunun üzerine Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da şeklinde devam eden Tebbet suresi inmiştir. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Peygamberimizi himaye eden ve Mekkelilere karşı koruyan amcasının adı nedir? A. Haris, B. Ebu Talip, C. Zübeyir, D. Ebu Leheb. Arkadaşlar Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip vefat etmeden önce onu en şefkatli oğullarından en şefkatli olan Ebu Talib'e bırakmıştı. Ebu Talib'in on tane çocuğu vardı ama buna rağmen şefkatli olduğundan dolayı Peygamber Efendimiz'i her zaman vefat edinceye kadar hep koruyup kollamıştır. Mekkeliler onun döneminde Peygamberimize zarar verememişlerdir. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. <clears throat> Peygamberimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da yedi kat göklere yükselerek Allah Celle Celaluhu ile bizzat görüştüğü olaya ne ad verilir? A. Hicret, B. Burak, C. Biat, D. Miraç. Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklere yükselmesi hadisesi İslam tarihinde arkadaşlar Miraç olarak adlandırılan olaydır. Ee, Miraç sonrasında Peygamberimize üç tane hediye verilmişti. Bunlardan birisi beş vakit namazdı. Bir diğer arkadaşlar Bakara suresinin son iki ayetiydi. Bir de Allah'a ortak koşmayan insanların, Müslümanların cennete <clears throat> gideceği müjdesiydi. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki hicret Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye göç etmesiydi. Burak e, Miraç esnasında üzerine binmiş olduğu bineğin ismiydi arkadaşlar. Biat ise söz vermek anlamına geliyordu. Doğru cevap D seçeneğidir. Peygamber Efendimizin gençlik yıllarında en öne çıkan özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Cömertliği, B. Cesareti, C. Güvenilirliği, D. Günah işlememesi.
Evet, Peygamber Efendimiz arkadaşlar gençlik yıllarında elbette ki iffetiyle, namusuyla, cesaretliliğiyle vesaire günah işlememesiyle, kötü alışkanlıktan olmamasıyla hepsiyle aslında tanınan bir insandı. Ama Mekkelilerin en fazla üzerinde durduğu, en öne çıkan vasfı emin, yani güvenilir olmasıydı. Ona ne diyorlardı? Muhammedül Emin diyorlardı arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Peygamberimize ilk vahiy nerede gelmiştir? A. Sevr mağarası, B. Hira mağarası, C. Safa Tepesi, D. Ebu Kubeys Dağı. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy nerede? Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında gelmiştir. Oku emridir. Yani İkra suresinin ilk ayetleri ilk vahiy olarak ne olmuş? Gelmiştir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlar arasında yer almaz? A. Hazreti Hatice, B. Hazreti Ali, C. Hazreti Ebubekir, D. Hazreti Ömer. Peygamberimiz İslamiyet'i anlatmaya çalıştığında arkadaşlar çevresindekiler İslamiyet'i kabul etmeye baş, başlamıştı. İlk halka dediğimiz kişi dört kişiden oluşan halkadır. Başta Hazreti Hatice, sonra Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Ebubekir. Bunlar ilk Müslümanlardı. Hazreti Ömer ise arkadaşlar kırkıncı Müslümandır. Yani İslamiyet'in gelmesinin üçüncü yılında ancak İslamiyet'i kabul etmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Mekkeli müşriklerin peygamberimize ve Müslümanlara karşı tepki şekillerinden biri değildir? A. Saygı gösterdiler. B. Dalga geçtiler. C. Hakaret ettiler. D. Müslümanların bir kısmını öldürdüler. İslamiyet'in Mekke'de yayılmaya başlamasıyla birlikte zaten inatçı olan, acımasız olan Mekkelilerin tepkileri de gecikmemiştir. Önce dalga geçmişler, sonra arkadaşlar ne yapmışlar? Hakaret etmişler, sonra zayıflardan başlayarak insanları öldürmeye başlamışlardır. Asla İslamiyet'e saygı